Tip bir diyabet ve beslenme. Okul çalışanının bilmesi gerekenler. Okulda tip bir diyabetli bir öğrenci olduğunda sıklıkla sorulan bir soru, bu öğrencinin neleri yiyebilip neleri yiyemeyeceğidir. Öğrencinin belirli bir gıdaya karşı alerji veya intoleransı olmadıkça her şeyi yiyebilir. Ancak diyabetli olmak, atıştırmalıklar ve yemek zamanlarının yanı sıra yiyecek içeren özel etkinlikler için daha fazla planlama gerektirir. Besinlerin içindeki karbonhidratların kan şekerini yükselttiğini, insülinin de düşürdüğünü unutmayın. Diyabetli öğrencilerin yemeklerinin içinde ne kadar karbonhidrat olduğunu bilmeleri, öğün planlarına uymaları ve insülin ihtiyaçlarını belirlemeleri için gereklidir. Eğer öğrencinin okul zamanında insülin kullanması gerekiyorsa, öğle yemeği ve atıştırmalıkları ile ilgili detaylı bilgi kişisel bakım planında yer almalıdır. Eğer öğrenci okul günü için gerekli olan insülini evde yaptıysa, öğle yemeği ve ara öğünlerini zamanında tüketmesi gerekir. Öğün atlaması veya ertelemesi kan şekerinin düşmesine neden olabilir. İnsülin dozları öğrencinin tüketmesi planlanan besin miktarına göre ayarlandığından öğünlerini bitirmeleri için yeterli zamana sahip olduklarından emin olunması gerekir. Yaşça daha küçük olan çocukların daha fazla gözetime ihtiyaçları olabilir. Diyabetli çocuklar okul saatleri içinde yemeklerini arkadaşlarıyla paylaşmamalı veya değiştirmemelidir. Ancak bu okulda arada sırada ikram alamayacakları anlamına da gelmiyor. Herkes grubun bir parçası olmak ister. Biraz planlamayla diyabetli öğrenciler de işin içinde yemek olan doğum günü veya parti gibi aktivitelerde yer alabilirler ve almalıdırlar da. Bu tür aktivitelerden en azından bir gün önce velilere haber vererek öğrencinin öğünlerinde ve insülininde gerekli ayarlamaları yapabilmelerini sağlamalısınız. Beslenmenin kan şekerine nasıl etki ettiğine ve önceden planlamaya önem gösterdiğinizde öğrencilerinizin daha güvenli ve kendine ait hissettiği bir okul ortamının oluşmasını sağlayabilirsiniz.